Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Emre Çetinkaya. Bugün Binomo'da işlem gerçekleştireceğim. İlk başta tabi demo hesapla birkaç deneme yapalım. Ardından gerçek hesabıma geçeceğim ve 86 lirayı harcamayı planlıyorum. Harcamayı planlıyorumdan kastım yani kar edebilirsem kar edeceğim. Kar edemezsem de hani 86 lirayı gözden çıkarttım, öyle söyleyeyim dostlar. Her neyse, şimdi demo hesaptayız. 8900 liralık bir nakitimiz var. Tabii ki demo hesap, gerçek nakit değil. Şöyle bakıyorum. Altcoin IDX'te %82'lik bir oran var. Euro dolarda 84 var. Euro dolar yapalım. Yine en yüksek oranlı o gibi arkadaşlar. 8 TL diyor. Bunu 2000 TL yapalım. <clears throat> Ne de olsa demo hesap. Yani herhangi bir önemi yok. Saat şu an 15.09'a ayarlı. Ben yüksek gireceğim. 2000 TL'lik yüksek girdim arkadaşlar. Kazanırsak 3680 TL kazanmış olacağız. Kaybedersek de 2000 TL kaybetmiş olacağız. Tabii ki demo hesaptan kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla gerçek bir para değil. Birazdan gerçek parayla da oynamalar yapacağım. 86 TL'lik. <clears throat> Düşüyor şu an. Evet, girdiğimiz noktadan bayağı bir düştü. Yani kayıp olduğu kesinleşti arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben fazla uzatmadan gerçek hesabıma geçeceğim. Şuraya bir tamamlasın. Saniyeler de geçmek bilmiyorum böyle bilgisayar başında. Hele bu bir de gerçek para olsaydı 2000 TL. <laughs> Bu sefer hiç geçmezdi. Tamam. Gerçek hesabıma geçtim arkadaşlar. Burada uyarıyor. Gerçek hesapta oynuyorsunuz, dikkat edin diyerek. Tamam, 8 TL'ye ayarlı. Ben buradan bir 8 TL'lik yukarı girdim arkadaşlar. Kazanırsak 14.72, kaybedersek de 8 TL kaybetmiş bulunacağız. Sağlık olsun, önemli değil kaybedersek de. Zaten dedim ya hani 86 TL var. Bu 86 TL'yi gözümden çıkarttım. Bu da maşallah düştükçe düşüyor yani. <clears throat> Evet, şu an mesela kazanır durumdayız ama tabii ki henüz 25 saniye var. Hiç belli olmaz. Çok saçma bir grafik çiziyor çünkü. Ya zaten burada grafiğin, teknik analizin herhangi bir önemi yok. Çok kısa süreler olduğundan ötürü. 12 saniyelik bir zamanımız var. Bana kaybettik gibi geliyor. Yine de belli olmaz, bakalım, ama kaybettik yani. 5 saniye kaldı zaten.
Yok artık arkadaşlar, son bir saniye ile <laughs> kazandık yani tuhaf bir şekilde. İyi, hayırlı olsun. <clears throat> Evet, şu an yine 86. Acaba düşüş mü girsem? Ben bir yukarı daha gireceğim arkadaşlar. 8 liralık yine bir yukarı girdim. Yine bekliyoruz. Şurada bitecek arkadaşlar. Burada bitmiyor. Bu işte ara dönem gibi öyle bir şey oluyor yani. Ben de tam bilmiyorum. Asıl şurada bitiyor. 27 saniye sonunda bitiyor. Şu an kazanır durumdayız ama tabii ki bir anda aşağıya çekebilir. Henüz 20 saniye var. Az önce gördüğünüz gibi son 2 saniye ile 8 TL kazanç elde ettik. Hani hiç belli olmaz. Bir anda aşağıya tam bu şekilde yapabilir. Tekrardan yukarıya attı. Şu an hala kazanır durumdayız fakat her an kaybedebiliriz. 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 14.72 daha hesabımıza tanımlandı. Şu anda 93 TL'miz var. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Bir çizgisini bir belli etsin. Birazcık aşağıya inerse yine yukarı gireceğim. Buradan yukarı girmek biraz tehlikeli. Buradan aşağıya girmek de biraz tehlikeli. Ama yukarı çıkıyor. Keşke aşağıya inseydi. 12'ye kadar bekleyeyim. Bakalım ne olacak. Yani 1 dakika kadar. Tamam. Ben buradan yukarı girdim. <laughs> Ve yukarı girdiğim seviyeden daha da aşağıya çekti. Olsun, sorun değil. Hiç sorun değil. 8 TL'lik bir kaybımız var şu an. Bekleyelim. Yaklaşık 1 dakika gibi bir süre var. Şurası ne? 15-13'te. Evet, 1 dakikalık bir süremiz var. Bu arada kaybımız var dedim ama çok yaklaştı kazanca. <clears throat> Yani şuralarda görmüş olsaydım mesela çok net bir şekilde yukarıya girilebilirdi. Çok net yukarı girilir dediğimde de tekrardan aşağıya çekmesi gerçekten Binomo teşekkürler dostum. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten şu an saçma bir grafik işliyor. Yani tuhaf bir grafik işliyor. Olsun, bekleyelim, 18 saniyemiz var. <clears throat> Bu video sanırım biraz uzun olacak. Olsun, dert değil. 6 saniyemiz var. Evet, kaybettik arkadaşlar. 3 saniyemiz var. 2 saniyemiz, 1 saniyemiz ve kaybettik.
15 TL yazdım arkadaşlar. <clears throat> 15 TL yazdım fakat çok sakat bir yerde yani. Şu an aşırı sakat bir yerde. Biraz bekleyeceğim. Girdim. Evet, domates gelmiş. Şu camı bir kapatayım. Yani sürekli düşüş modunda. Aşağıya inince oradan geri çeker diye giriyoruz ama yine düşüyor. Tuhaf bir durum. Olsun, sorun değil. En başta söylediğim gibi 85 lirayı zaten göze aldım. Denemelik oynamış oluyoruz. Ve kaybettik. Ne yapacaksın, yine mi düşeceksin? Oh maşallah. Düş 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 düş. Bir yukarı daha girdim. Niyeyse bunu da kaybedeceğim gibi hissediyorum ama bakalım, belli olmaz, sorun değil. İlk devreyi tamamladı. İkinci devreye geçti. 30 saniyemiz var. Şu anda kazanır durumdayız. Tabii ki hiç belli olmaz. Her an aşağıya çekebilir. Her an çok fazla yukarı da atabilir. Yani grafiği gördünüz zaten. Özellikle şuralarda çok saçma işlemler yaptı. Şurada mesela. İşte şurada çok tuhaf işlemler yaptı. Ve gördüğünüz gibi bir anda aşağıya attı. Bir saniye önce kazanırken bir saniye önce kaybediyorduk ve şu an yine kazanıyoruz. Tuhaf bir durum. 2 saniye, 1 saniye ve 0 saniye derken 27 TL'lik bakiyemiz tekrardan hesabımıza yansıtıldı. Şu an 82.90 TL'miz var. Bir 15'lik daha oynayalım. Bunda nereden oynayalım? Crypto IDX'e bakalım bir grafiğine. Oo, sen ne yaptın be? Evet, bunun <clears throat> yok. Bu sıkıntı. Şuna bakalım. Tamam, güzel. Girdim. 15 TL'ye girdim. Ve tabii ki şaşırtmadı bizim girdiğimiz <laughs> yerden. Düşmeye devam ediyor. Hem de bayağı düşmeye devam ediyor. Çok saçma bir yerden girdik. Olsun, olsun. Sorun değil. Bunu da kaybedersek 67 TL'miz kalmış olacak hesabımızda. Sıkıntı değil, yine oynayabiliriz. Gerçek hesaptaki para bitse dahi demo hesapta 6900 TL var. Oradan oynarız. Şu an kazanır durumdayız derken kaybeder duruma geçtik. Henüz süresi var. Yine kazanır durumdayız.
29 saniyelik bir süre kaldı. Yani şu an büyük ölçüde kazanır durumdayız ama hiç ve hiç belli olmaz. Her an şuralara bir yere atabilir. Hiç belli olmaz. 18 saniye var çünkü henüz. Şu anda zaten çoğunluğun fikrine bakarsanız %88 düşüşte. Yani şu noktadan %88 düşüşte. Bu noktada çok sabit kaldı. Biz kazandık bu arada. 27.15 TL'lik. Şu an 67 var hesabımızda. Ne oldu? İnternet mi gitti ya? Hı, tamam, düzeldi. Bir an galiba sanırım internette bir sorun oluştu. Görmüş olduğunuz gibi az önce 67 TL'ydi. Şu an 95 TL'ye çıkarttık paramızı. Şu an aslında kârdayız bir nevi. Tabii ki çok büyük bir kar sayılmaz. Zaten şu an buradaki amacım da kar yapmak değil arkadaşlar. Ya tabii siz istiyorsanız kar yapmak için de girip çok daha dikkatli bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben şu an paso öylesine giriyorum. Şöyle bir daha bakayım. Ya burası çok saçma bir yer mesela. Ortadan girilmez yani. Neye girelim? Şuna bakmadık galiba. Yok, ben bunu hiç sevmedim. Şuna tekrardan gelelim. Diyeceğim zaten ondayız. Nereye geliyoruz? Euro IDX'e bakalım. Bu da çok saçma bir durumda. Hadi şuna bakalım. %80'lik bir oran. Bu da çok saçma. <laughs> Euro USD'ye geldim tekrar. Euro dolara geldim tekrardan. Ya şöyle güzel bir grafik bulsam büyük gireceğim çünkü 15 ya büyük değil de yani zaten 95 liramız var, ne kadar büyük girebiliriz de. Hani 15'ten daha büyük girmeyi planlıyordum ama hiç güzel bir grafik bulamadım açıkçası. Yani böyle diplerde ya zirvede, pardon ya zeminde ya da zirvede bir grafik görsem dalacaktım hemen ama maalesef öyle bir grafik göremedim arkadaşlar. Tekrardan bakıyorum. Neyse, uzatmanın manası yok. Ben euro dolarıma tekrardan geliyorum. Ne yaptın ya? Tam yukarı giriyordum var ya. Buradan ne girilir? Buradan aşağı düşebilir. Nitekim öyle oldu. Biraz bekleyeyim. Evet, dediğim gibi bu video gerçekten bayağı uzun olacak gibi duruyor.
Çok çok gereksiz yani çok saçma dalgalı gidiyor. Hele ki bu gerçekten aşırı gereksiz. Altcoin IDX, Altcoin IDX de nitekim çok saçma gidiyor. <clears throat> Şöyle yapalım. Şu an grafikler çok benzer. Videoyu durdurayım. 5 dakika sonra, 2-3 dakika sonra tekrardan bakalım grafik durumuna. <clears throat> Videoyu tekrardan açtım ya. Açıkçası çok dalgalı ilerliyor arkadaşlar. Çok fazla önemsemeyeceğim. 15 lira hadi gir düşüş girelim buradan. Düşüş girdik ya zaten artması normal. <laughs> Kapanışı nasıl yapalım biliyor musunuz? 50 liralık girelim. Şu an bunu kaybettik zaten de. İşte 80 TL'miz kalacak kaybedersek ki kaybettik. Gerçi 27 saniye var, belli olmaz. Bir 50 liralık girelim şöyle ya. Sonra da 30 liraya düşüp videoyu kapatalım. <laughs> 9 saniyemiz kaldı. <clears throat> Aynı seviyede bitecek gibi gözüküyor şu an. Evet, aynı seviyede bitti. Tam süre bittikten sonra da zaten hangisine girelim 50 liralık? Yani hiç de 50 liralık girmek bu arada şu an, yani şu an için akıl kârı değil. Birazcık yukarı artarsa aşağı gireceğim 50 liralık. Keşke girseydik. <laughs> Aha, lanet olsun, keşke girseydik. Of, ne yaptım be? Yani yukarı artsın aşağı gireceğim dedim. <clears throat> Keşke oradan aşağıya girseydik. Gerçi keşke diyorum da belli olmaz yani, buradan da atabilir ve atıyor şu an. Ama henüz tabii o seviyeye kadar atmadı. Şu an girmiş olsaydık 92 TL kazanır durumda olacaktık. <clears throat> Yani çok çok sabit gidiyor. Bir yukarı atsa ya da çok büyük bir aşağı atsa <clears throat> girilir duruma gelecek gibi olacak ama gelmiyor. Yani şuralarda olsa aşağıya gireceğim. Şuradan yakalasam mesela çok iyi olurdu. Orayı yakalayamadık. Yani çok sabit gittiği için insan bir tırsıyor tabii. Neyse, bu partı bir bekleyelim bakalım. Ne olacak acaba? Ya Litecoin ve Bitcoin'in falan oranları çok düşük bu arada. Bunları tavsiye etmiyorum yani. %30'a girmenin bir manası yok. %84'e girmek tabii ki daha mantıklı. Çünkü zaten hani %30 girdiğinizde kaybınız %30 olmuyor. Ne kadar basarsanız, eğer kaybediyorsanız onun hepsini kaybediyorsunuz. Dolayısıyla büyük orana girmek her zaman daha makul arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Şu an 30 TL'miz kaldı. <clears throat> Bakalım henüz, yani şu an kazanır durumdayız ama henüz çok süre var. Bekleyeceğiz. Evet, güzel yerden girmişiz, kazanacağız gibi duruyor ama yine de hiç belli olmaz. Şurada yaptığı gibi şu çizginin aynısını olumlu yönde de yapıp bizi kapatabilir. Ama şu an kazanıyoruz. Son 27 saniyelik kısa bir süremiz kaldı. Ama hala belli olmaz diyeceğim de yani evet, kazandık ya. Çok çok yüksek ihtimalle kazandık gibi duruyor arkadaşlar. Henüz tabii 16 saniyemiz var. Bekleyeceğiz. Çok az kaldı. Ve 92 TL kazandık. 30 TL şimdi 122 TL oldu. Gayet güzel.
Ya ne yaptık? 80 TL falandı galiba işte ilk başladığımızda, yani 40 dakikalık bir kazanç elde ettik. Şimdi arkadaşlar bu durumu şu an benim oynadığım gibi, ki şu an ben çok manasız oynadığım halde 40-45 TL'lik bir kazanç elde ettim. Fakat şu an benim oynadığım gibi değil de bunu çok daha dikkatli bir şekilde, yani şu zirvelere geldiğinde büyük miktarlar aşağıya basarak ya da şu zeminlere geldiğinde büyük miktarlar yukarıya basarak bunu bekleyerek sabırla kazanç elde edebilirsiniz. Tabii ki çok emin olduğunuz yerlerde tutup benim gibi 10, 20, 30, 50 TL basmazsınız. Mesela atıyorum şu zirvelere geldi. Buradan basarsın 200 TL olur sana 200 çarpı %84'ten işte kaç yapıyorsa o kadar. İşte 384, yani neredeyse %100'e yakın işte 380 TL'lik bir kazanç elde etmiş olursun. Daha doğrusu 200 TL basarsın 380 gelir ama 180'i kar olmuş olur. Gibi gibi gibi, yani tabii daha büyük miktarlarda girilebilir, daha küçük miktarlarda girilebilir. 8 liraya kadar oynayabiliyorsunuz. Minimum tutar 8 lira diye biliyorum. 7 oluyor mu bakalım? Evet, 7 olmuyor. Bakın 7 yazıyorum. Bunu otomatik olarak 8'e çekiyor. Minimum 8 liralık oynayabiliyorsunuz. Maksimumu yok diye biliyorum. 8000 diyor mesela. Yani şu an onu deneyemiyoruz 122 TL olduğu için sadece. Şu an onu deneyemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde yani bunu tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Diliyorsanız oynayabilirsiniz. Bu kendi kararınız, buna ben karışmıyorum. Binomo'nun, yani bu sistemin linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Kaydolabilirsiniz. Bu arada illa para yüklemek zorunda değilsiniz. Şurada demo hesap var. Demo hesabınıza zaten otomatik olarak 8000 TL'lik bir bakiye tanımlıyor. Bu 8000 TL'den ilk başta denemelik oynayabilirsiniz. Ardından gerçek hesaba geçiş yapabilirsiniz. Bizim ilk başta yapmış olduğumuz gibi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Gerçek hesapta 22 TL kaldı. <clears throat> Nice. Beklenen kazanç tabii ki 184 TL.
Evet. Bu da kapanış promosyonumuz olsun. Şu anda gerçek hesabımızda 206 TL'lik bir kazancımız var. Yani 80 TL ile başladık ve 206 TL yaptık. 22 dakikada ve çok dalgasız, çok manasız, çok saçma bir şekilde oynayarak 120 TL'lik bir kazanç elde ettik. Durum bu arkadaşlar. Tekrardan bol kazançlar diliyorum. İyi günler.